noktaya geliyor. Ergen Yalçın şampiyon olmak istiyor. Çünkü taraftar ondan abi, bunu istiyor. Evet. Ya da Abici, şampiyonla oynamak istiyor. 3 milyar borçla şampiyon olunamaz Gürcan abi. 3 milyar borçla şampiyon olunamaz. Abi orta mı değil. Orta mı değil. Bak bunu... O zaman kendi kendini kandırıyor. Evinde dedensiz verdiğin şey çöpe atacağın şeydir. Yani? Çöpe atacağın şeydir. Abu Bakar şu andaki gelişmelere bakarsan çöp. Bütün limitlerini uyduruk kaydırık transferlere harcadım. Şimdi diyorsun ki Kalinic bize indirim yap. E, işte şey zaten doğuştan Beşiktaşlı kanı siyah beyaz akıyor yapar adam ya. Yani. Çok iyi insan diye sadece 10-12 senedir oynuyorlar. Kim gelirse gelsin oynuyorlar 10-12 senedir. Bir de ya bugün yarın patlar mı? Yetenekli ama acaba ne zaman patlayacak dediklerimiz var. Asla patlamayacaklar. Tamam mı? Hocası da, arkadaşım dostum orası ama işimi yapıyorum. Hocası da efsane diye hocalık yapıyor. Yani Beşiktaş'ın efsanesi diye hocalık yapıyor. Niyakat bitmiş Beşiktaş'ta. Bak yukarıda girmiyorum henüz. Yani bir üst tarafına da girmiyorum. Hocası da kulübün efsanelerinden biri diye hocalık yapıyor. Bu sene şampiyonluk 3 takım dışında. Abi, hiçbir abi. takıma gitmez. Başakşehir. Galatasaray, Fenerbahçe. Bu üçünden biri şampiyon olur. Jezok evet, de Souza e. adı soygundur. Jezok de Souza'nın Türkiye'de en son ihtiyacı olan takım Olarak Beşiktaş. Olarak Beşiktaş'la ilgili şunu ben fikrimi söyleyeyim. Beşiktaşlı kardeşlerimiz de bizi izliyorlardı. En azından izleyenler de izlemeyenleri anlatsınlar. Abdülkerim'in fikri bu diye. Beşiktaş istediği kadar kadrosunu bütün hocalarım benim Türkiye'nin en oyuncuları desin. Kocam Türkiye'nin en büyük oyuncusu desin. Yücelsin, yücelsin. Yine bu takım şampiyon olmaz. Gerçek bu. Niye olmaz? Söylüyorum ben. Kötü oyuncular değiller. Evet. Anadolu takımlarındaki oyuncular kadar. İşte o kadar. Anadolu takımın hedefi neyse o zaman Beşiktaş'ın hedefi de o kadar olur. Çünkü bu oyuncular Anadolu takımındaki oyuncular kadar. Tamam. Evet. Ensekala, Wellington, Rozier, Vida ve arkalarında Ersin. O yoksa Utku, Yuvakaran'la bu, bu dörtlüyle şampiyon olunmaz. Olunursa Olursa zaten Türkiye'de futbol falan iptal edilsin. Anladın mı? <laughs> yani, yani evet, evet. Liderin sadece 4 puan arkasında ve bir maçı eksik ve yazacağım. Beşiktaş hiçbir zaman havlu atmaz Mustafa. Evet. <laughs> Kaçına geldi şartlı çok. Hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ederim. Sağ olun. Beşiktaş Süper Lig şampiyonluğundan sonra Zira Türkiye Kupası'nda da şampiyonluğu kutluyor değerli futbol severler. Kupalı şampiyon Beşiktaş. sonsuza kadar.